Arkadaşlar şimdi sizlere hangi hayvan kurban olur, hangi hayvan kurban olmaz onu göstereceğim. Hayvanların boyuna, posuna alakası değil. Sadece dişine bakıyoruz. Eğer diş attıysa, kazmayı çıkardıysa kurban oluyor. Gel. Gel Serkan, Emrah. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu hayvan kurban oluyor. Şöyle göster. Çek. Şu iki dişin olması gerekiyor. Büyük dişlerin. Bu hayvan kurban oluyor. Size şimdi bir de kurban olmayan bir hayvanı göstereceğim. Aşağı yukarı aynı boyutta. Gel. Şimdi şehirdeki insanlar hayvan, hangi hayvan kurban oluyor, hangi hayvan kurban olmayı bilmiyor. Buzağları kurbanlık değil satıyorlar. Mesela bu düve de çok büyük bir düve, etli bir düve. Gel oğlum. Bakın bunda o dişler yok, gördünüz. Yani bu hayvan kurban olmaz. İstediği kadar etli de büyük olsun. Bilgi amaçlı çekmiş olduğumuz video, önümüz kurban malum. Çünkü yaşı tutmayan hayvanlar para uğruna kurbanlık diye satılıyor. Hem siz vebale girmeyin hem satan vebale girmesin. Bilerek alın. Aldığınız hayvanların dişlerini açtırarak baktırabilirsiniz. Ben size örnek bir video çektim arkadaşlar. Bilgi amaçlı. Bilmeyenler için güzel bir örnek. Çünkü herkes bilmiyor Ali abi.
Bilmiyor doğru.
Tabii. Köylü kısmı biliyor da şehirli bilmiyor. Tamam arkadaşlar.